Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda lezzetli mi lezzetli elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan nefis tarifimize başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk önce elmalı kurabiyelerin iç harcını hazırlayacağım. Bunun için dört tane elmayı güzelce yıkadıktan sonra soydum ve rendenin ince tarafı ile elmaları rendeden geçirdim. Rendelediğim elmaları ocağın üzerindeki tavanın içerisine alıyorum ve üzerine yarım su bardağı toz şeker serpiştiriyorum. Ocağımın altını yakıp orta ateşte ara ara karıştırarak pişirmeye bırakıyorum. Bu şekilde suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Pişen elmalar suyunu neredeyse çekti. Şimdi içerisine bir çay bardağı ezilmiş ceviz içi ekliyorum. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyenin iç harcını hazırladım. Şimdi harcımı soğuması için kenara alıp hamurumu hazırlamaya geçiyorum. Hemen kabımın içerisine iki yüz gram margarini alıyorum ve ardından sırasıyla üzerine bir tane yumurta, yarım çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, son olarak bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu da ekleyip malzemeleri birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdım. Şimdi üzerine yaklaşık dört su bardağı un ekliyorum ve üzerine yarım paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ilave edip yoğurmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Güzel ve yumuşak bir kıvam elde ettim. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Hamurumuzu da hazırladıktan sonra az önce kenara aldığım elma püresini de getirip elmalı kurabiyelerimin yapımına başlıyorum. Ben kurabiyelere şekil vermek için limon sıkacağının içerisine bir buzdolabı poşeti yerleştirip kurabiyelere şekil vereceğim. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parça kopartıp sıkacağın içerisine sıkıştırıyorum ve orta kısmını parmağımla açıyorum. Yapımı aslında gayet pratik arkadaşlar. Siz iyice görün diye ben detaylı çekmeye çalışıyorum. Hamurun şeklini verdim. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı elmalı harcı ekliyorum. Hamurumun dışa taşmış fazlalıklarını üzerine kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hamur ilave edip alt kısmını da tamamen kapatıyorum. Hazırladığım kurabiyelerin şeklini bozmadan kalıptan gayet pratik bir şekilde çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimin hepsini hazırladım. Şimdi hepsini fırın tepsisine güzelce diziyorum. Verdiğim ölçülerden toplam yirmi bir tane kurabiye çıktı arkadaşlar. Boyutları gayet iyi ve doyurucu oluyor.
Kurabiyelerimi yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına veriyorum ve üzerleri hafif pembeleşene kadar pişiriyorum. Ortalama yirmi beş ile otuz dakika kadar sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişen kurabiyeleri fırınımdan alıyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizin altı da üstü gayet güzel pişmiş. Kurabiyeleri servis etmeden önce üzerlerine hafifçe pudra şekeri serpiştirmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, nefis mi nefis elmalı kurabiye tarifim bu kadar. Yapımı oldukça pratik, lezzetini ancak yiyen bilir. Çayın yanına çok yakışan nefis elmalı kurabiye tarifimi sizler de mutlaka deneyin. Deneyen, yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Tarifim hakkında düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.